Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dinimizi öğreniyoruz. Hayatımızı öğreniyoruz. Ahiretimizi öğreniyoruz. Rabbimizi öğreniyoruz elhamdülillah. İşte şimdi namaz. Buhari'nin sahihinde ezan ana başlıkta namazla ilgili, namaz sonrasıyla ilgili dualar. 844 numaralı hadis. Muğire bin Şube'nin katibi Verrat şöyle demiş. Bir defasında Muğire bin Şube Muaviye'ye gönderilmek üzere bana yazdırdığı bir mektupta şunları söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her farz namazın ardından şöyle dua ederdi. Muğire bin Şube'nin katibi Verrat anlatıyor. Muğire bin Şube bir gün Muaviye'ye gönderdiği, yazdığı bir mektupta şunları söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her farz namazın ardından şöyle dua ederdi. La ilahe illallahu vahdeh, la şerike leh, lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Vahde, o tektir. La şerike leh, onun ortağı yoktur. Lehül mülk, mülk onundur. Ve lehül hamd, tüm övgüler, hamdler, üstünlükler ona aittir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadirdir. O Allah her şeye gücü yeter. Allahümme la mani'a lima a'tayte. Ey Allah'ım, senin verdiğine engel olabilecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Ve la mu'tiye lima menate. Evet, senin vermeyip de engellediğini de verebilecek hiçbir güç yoktur. Senin vermediğini verebilecek, verdiğine engel olabilecek hiçbir güç kuvvet yok ya Rabbi. Ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. Hiç kimsenin zenginliği, malı ve mülkü senin katında fayda sağlamaz. Herkese zenginlik veren sensin. Herkes sana muhtaç, sen kimseye muhtaç değilsin ya Rabbi. İşte bu sözleri söylerdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra. Bunu da Muğire bin Şube Muaviye'ye gönderdi. Sen de böyle dua et dedi. 845 numaralı hadis. Semura İbni Cündep şöyle der.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldığı zaman yüzünü bize döndürürdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamdır, namaz kıldırmıştır ve namazdan sonra selam verdikten sonra cemaate yüzünü dönerdi diyor Semura İbni Cündeb. 846 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ezan ana başlık. Zeyd İbni Halid el-Cüheni nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Hudeybiye'de geceleyin yağan yağmurun izleri hala belliyken sabah namazı kıldırmıştı. Bir yağmur yağdı Hudeybiye'de ve sabah namazını Efendimiz kıldırıyor. Namaz bittikten sonra cemaate dönerek şöyle buyurdu. Siz Rabbinizin ne buyurduğunu biliyor musunuz? Ashab-ı kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kullarımdan kimisi bana inanan birer mümin olarak sabaha çıktığı halde kimisi kafir oldu. Allah buyurdu ki diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kullarımdan kimisi bana iman eden birer mümin olarak sabahladı, sabaha ulaştı. Kimileri de kafir oldu. Devam ediyor Rabbimin sözü, Muhammed Aleyhisselam naklediyor. Kim bu yağmur Allah'ın fazlı, lütfu ve rahmeti dolayısıyla üzerimize yağdı demişse, kim bu yağmur Allah'ın lütfu, rahmeti, bereketi üzere üzerimize yağdı demişse, o bana iman eden ve yıldızların güç ve kuvvet sahibi olduğunu reddeden bir mümindir. Kim de bu yağmur şu ve şu yıldızlar sayesinde yağdı derse, yani yağmuru bereketi Allah'tan başka birine nispet ederse, beni inkar etmiş ve yıldızların bir güç ve kuvvete sahip olduğuna iman etmiş demektir. Bütün hayat da böyle, yağmur öyle, bereket öyle, şifa öyle, rızık öyle, su öyle, bilgi öyle, ilim öyle, her şey, her şey. Kim bu nimetler bize Allah'tandır derse insanlar mümindir. Kim bu nimetler bize başkasından gelmiş derse kafirdir. Bütün nimetler Rabbimizdendir. Yağmuru yağdıran O'dur, ekmeği veren O'dur, bize bilgiyi veren O'dur, iman ve hidayeti lütfeden O'dur, oğul kız çoluk çocuk veren O'dur, rızık veren O'dur, ömür veren O'dur, güneşi doğduran O'dur, ayı güzelleştiren O'dur, yıldızları güzelleştiren O'dur.
Derse, bütün nimetler elhamdülillah Rabbimizden derse o kimse mümindir. Ama kim de dese ki bu nimetler bana işte filanlardan, feşmekanlardan, dağlardan, taşlardan, yıldızlardan, insanlardan, anamdan, babamdan derse işte o da bana ineni inkar etmiş ya da beni inkar etmiş demektir diyor Rabbimiz Teala anlayabildiğimiz kadarıyla. Enes bin Malik şöyle diyor, 847 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, bir gün Kitabul Ezan ana başlık ezan, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı gecenin ortasına kadar geciktirmişti. Sonra mescide gelip bize namaz kıldırdı. Namaz bittikten sonra yüzünü bize çevirip şöyle buyurdu. Namazdan sonra Efendimizin cemaate yüzünü dönmesiyle ilgili bir konuda bunu almış İmam Buhari. İnsanların bir kısmı namazlarını kılıp yattılar. Siz ise namazı beklediğiniz sürece namaz kılıyorsunuz demektir. O namazı bekleyenlere Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir müjde vermiş oldu yüzünü döndükten sonra. İmam Buhari'nin sahihi ana başlık ezan 848 numaralı hadis. Nafi şöyle der. Abdullah İbni Ömer farz namazı kıldığı yerde nafile namazları da kılardı. Kasım İbni Muhammed İbni Ebu Bekir de böyle yapardı. Ebu Hureyre'nin şöyle bir rivayeti merfu olarak naklettiği zikredilmiştir. İmam farzı kıldırmış olduğu yerde nafile namaz kılmaz. İmam Buhari Ebu Hureyre'den nakledilen bu rivayetin sahih olmadığını söylemiştir. Önceki sözleri almış, yani farz namaz kıldığı yerde nafile namaz kılar diye kabul etmiş İmam Buhari. Ümmü Seleme şöyle der, 849 numaralı hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdikten sonra bulunduğu yerde birazcık beklerdi. İbn-i Şihab bu rivayetle ilgili olarak şunları söylemiştir. Bize kalırsa tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Resulullah aleyhisselatü vesselam kadınların namazı bitirip rahatlıkla mescitten çıkmalarını sağlamak için böyle yapardı diyor İbn-i Şihab. Buhari'nin sahihi ana başlık ezan 849 numaralı hadiste, 850 numaralı hadis Ümmü Seleme Resulullah aleyhisselatü vesselam selam verdikten sonra kadınlar namazdan çıkar ve evlerine giderlerdi. Bu sırada Resulullah henüz namazdan çıkmamış olurdu. Yani mescitten çıkmamış olurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve erkekler. 851 numaralı hadis Ukbe İbnül Haris şöyle der. Bir defasında Medine'deyken, Buhari'nin sahihi ezan ana başlık. Bir defasında Medine'deyken Resulullah'ın arkasında ikindi namazı kılmıştım. Selam verip namazı bitirdikten sonra çok hızlı bir şekilde kalktı ve cemaatin omuzlarından atlaya atlaya acele ile hanımlarından birisinin odasına girdi.
Bak, çoğu zaman ne yapıyordu? Bekliyordu, bekliyordu. Söyleyeceği bir söz varsa cemaate dönüyordu. Ama bu sefer alelacele kalkıp doğruca hanımlarından birisinin odasına girdi. Cemaat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle acele ettiğini görünce endişelendi ve dehşet içinde kala kaldılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dışarı çıktığında cemaatin şaşkınlığını ve endişelerini anlayıp şöyle buyurdu. Namaz kılarken aklıma sahip olduğumuz bir miktar altın takıldı. Altın, para. Ben de bu düşüncenin beni alıkoymasını istemedim. Derhal kalkıp eşlerimin yanına gittim ve onun hemen dağıtılmasını istedim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evinde biraz altın var, gümüş var. Burada altın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstedim ki o beni meşgul etmesin, hemen dağıtılsın. Efendimiz biliyorsunuz aleyhissalatü vesselam yanında hiç para, dirhem, altın, gümüş bırakmazdı. Hemen hemen dağıtırdı. O içimizde Rabbimize en güvenendi. Biliyorsunuz Rabbimiz ganidir, zengindir, hamittir, övgüye layıktır, razzaktır, rızık verendir. Hamid olan, razzak olan, gani olan Allah'a güvenen fakirlik korkusu çeker mi? Fakir olur mu? Bundan dolayı Efendimiz korkmuyordu fakirlikten. Geleni dağıtıyor, geleni dağıtıyor Allah rızası için. Ve insanlar Müslüman olsun ve kendisi cennette daha üst derecelere gitsin diye. 852 numaralı hadis Abdullah İbni Mesud. İçinizden hiç kimse namaz bittikten sonra muhakkak sağ taraftan dönülmesi gerekir şeklinde bir düşünceye ve inanca kapılarak şeytana namazından bir pay kaptırmasın. Ben Resulullah'ın sol tarafından döndüğünü çok gördüm. Yani namazdan sonra sağ tarafından da dönülür, sol taraftan da dönülürdü. Enes bin Malik namaz kıldırdıktan sonra cemaate yüzünü çevirirken bazen sağdan bazen de soldan dönerdi. Hatta sırf sağdan dönme çabasında olanları kınardı diye de Enes bin Malik'ten bir uygulama almış İmam Buhari ve Abdullah bin Mesud da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili söylüyor. Demek ki namazdan sonra sağdan da çıkabiliyoruz veya gidebiliyoruz, sol taraftan da. 853 numaralı hadis Ömer'in oğlu Abdullah'tan, Allah kendilerinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda iken sarımsak bitkisini işaret ederek şöyle buyurdu. Kim bundan yerse mescidimize gelip bizi rahatsız etmesin.
Sarımsak yiyen mescidimize gelmesin diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 854 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık ezan. İbn-i Cüreyc Ata İbni Ebi Rebah'tan Cabir bin Abdillah'ın şöyle dediğini nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sarımsak bitkisini işaret ederek şöyle buyurdu. Kim bundan yerse mescidimize gelip bizi rahatsız etmesin. Ben Ata bin Rebah, Cabir bin Abdullah, peki Resulullah aleyhisselatü vesselam çiğ sarımsağı mı kastetti yoksa pişmiş sarımsak için de aynı hüküm geçerli mi diye sorduğumda şu cevabı verdi. Ben öyle sanıyorum ki Resulullah aleyhisselatü vesselam sadece çiğ sarımsağı kastediyordu. Mahlet İbni Yezid İbni Cüreyc'in bu rivayeti sadece kokulu olanı kastediyordu şeklinde naklettiğini söylemiştir. Cabir bin Abdullah Resulullah'tan 855 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık ezan. Sarımsak veya soğan yiyen bir kimse bizden veya bizim mescidimizden uzak dursun, kendi evinde durup beklesin. Bir defasında Resulullah'a sebze dolu bir kap getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sebzelerden bir koku geldiğini fark etti. Oradakilere bu kokunun nereden geldiğini sorunca kabın içinde bulunan sebzeleri saydılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bunu yanı başında bulunan bir sahabiye vermelerini istedi. O sahabinin bunu yemek istemediğini gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yani ya Resulullah sen yemiyorsun ben niye yiyeyim dercesine. Çekinme ye. Ben yemiyorum çünkü ben senin konuşmadığın meleklerle konuşuyorum. 856 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık ezan. Abdullah İbni Suheyb el-Benani şöyle diyor. Birisi Enes bin Malik'e Resulullah'ın sarımsakla ilgili bir şeyler söylediğini duydun mu diye sorunca Enes bin Malik evet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bu bitkiden yerse bize veya bizim mescidimize yaklaşmasın. Ve bunu İmam Buhari çiğ olanlarla ilgili rivayet ediyor. Pişmiş olduğu zaman kokusu kalmıyor. Onda bir sakınca yoktur dercesine böyle rivayetleri değerlendirmiş. 857 numaralı hadis, 857 numaralı hadis Buhari'nin sahihi. Ana başlık ezan. Süleyman Eşşeybani Şabi'nin şöyle dediğini nakletmiştir. Şabi'nin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte terk edilmiş ve bir kenarda unutulmuş bir kabre uğrayan ashab-ı kiramdan bir kimse bana şöyle haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kabrin yanından geçerken orada durup bize imamlık yaptı ve ölünün cenaze namazını kıldırdı. Biz de arkasında saf olmuştuk.
Allah Allah. Evet, terk edilmiş bir cenaze ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imamlık yaptı ve Müslümanlar da onlara, Efendimiz'e uydu. Ravi Süleyman Eşşeybani diyor ki, ben Şabi'ye ya Ebu Amr sana bu rivayeti kim nakletti diye sorduğumda Abdullah İbni Abbas nakletti dedi. 858 numaralı hadis, ana başlık ezan. Ebu Said el-Hudri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakleder. Cuma günü boy abdesti almak ergenlik çağına giren herkese gereklidir. Cuma günü boy abdesti almak ergenlik çağına ulaşan herkese gereklidir. 859 numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi, ana başlık ezan. İbn Abbas der ki, bir gece teyzem Meymune'nin yanında kalmıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir kısmı geçtikten sonra kalktı ve duvarda asılı olan bir kaptan çok fazla su kullanmadan hafifçe bir abdest aldı. Sonra namaz kılmaya başladı. Ben de onun abdestine benzer bir şekilde abdest aldım ve sol tarafına geçip namazda kendisine uydum. Bunun üzerine o beni tutup sağ tarafına geçirdi. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadar namaz kıldıktan sonra oraya uzandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumuştu ve hatta horlaması duyuluyordu. Bu hadisin ravilerinden Amr'a bazı kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözleri uyur fakat kalbi uyumaz diyerek bunun ona ait özel bir durum olduğunu iddia ediyorlar şeklinde yöneltilen bir soruya Amr şu cevabı vermiştir. Ben Ubeyd İbni Umeyr'in peygamberlerin rüyası vahiydir dediğini, ben Ubeyd bin Umeyr'in peygamberlerin rüyası vahiydir dediğini ve ben rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm ayetini okuduğunu işittim diyor ve böylece İbrahim Aleyhisselam nasıl rüyamda ben oğlum seni boğazlar görüyorum demiş ve oradan bir vahiy almışsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da uykusunda evet diğer insanlar gibi değildi. Enes bin Malik, Buhari'nin sahihi, ana başlık ezan, 860 numaralı hadis. Bir gün Enes bin Malik'in ninesi Müleyke Resulullah'ı yemeğe davet eder. Davete icabet eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeği yedikten sonra oradakilere haydi kalkın size namaz kıldırayım buyurur.
Enes şöyle der. Bunun üzerine ben uzunca bir süre kullanılmadan beklediği için kararmış hasırımızı aldım ve üzerine biraz su serptim. Ardından namaza başladık. Resulullah'ın imam olarak önümüzde, Resulullah imam olarak önümüzde bulunuyordu. Ben ve yetim aynı saftaydık. Ninem ise bizim arkamızda namaza durmuştu. Bu şekilde Resulullah bize iki rekat namaz kıldırdı. Buhari'nin sahihi, ana başlık ezan, 861 numaralı hadis. Abdullah İbni Abbas'tan, ben bir dişi merkebin üstünde ilerliyordum. O sıralarda ergenlik çağına yeni girmiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mina'da ashab-ı kirama namaz kıldırdığını fark ettim. Önlerinde duvar gibi bir engel yoktu. Ben safların bir kısmının önünden bu şekilde geçip merkepten, eşekten indim ve otlaması için onu salıverdim. Sonra da gidip saflardan birisine girerek namaza durdum. O gün hiç kimse benim bu hareketlerimi yadırgamamış ve bana karşı çıkan olmamıştı. Ayşe annemiz şöyle der. Buhari'nin sahihi ezan ana başlık 862 numaralı hadis. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını geciktirmişti. Hatta bu gecikmeden dolayı Ömer Efendimiz gelip Resulullah'a, "Ya Allah'ın Resulü, kadınlar ve çocuklar uykuya daldı" diye seslenmişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem odasından çıktı ve cemaate şöyle buyurdu. Yeryüzünde sizden başka bu namazı kılan hiç kimse yoktur. O gün Medine'de yaşayanlardan başka namaz kılan da yoktu. Efendimiz bunu kastetti. 863 numaralı hadis İbn Abbas hakkında şöyle bir olay nakledilmiş. Buhari'nin sahihi ana başlık ezan. Birisi gelip Abdullah İbn Abbas'a, sen hiç Resulullah ile birlikte bayram namazı için musallaya, namazgaha, namaz kılınan yere gittin mi diye sorar. İbn Abbas ona şu cevabı verir. Evet, bayram namazı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte musallada bulundum, namazgahta. O zamanlar yaşım küçük olduğu için rahatlıkla Resulullah'a yakın durabiliyordum. Zaten küçük olmasaydım onu görmem mümkün olmazdı. Bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazı için Kesir İbn-i Salt'a ait arazinin yanı başında bulunan bir yere gelmiş ve burada insanlara hutbe irade etmişti, konuşmuştu. Ardından kadınlara yönelip bazı nasihatlerde bulunmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün kadınlara mallarını sadaka olarak vermelerini emretmişti. Bunun üzerine kadınlar parmaklarında bulunan Alyaslarını, yüzüklerini hemen çıkarıp işte başka küpeleri falan varsa da çıkarıp Bilal'in tuttuğu elbisesine bırakmaya başladılar. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal ile birlikte evine döndü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namazı, bayram namazı böyleydi. Medine'nin dışında bir yere giderdi. O yer musalla denilirdi, namazgah denilirdi. İşte Abdullah İbni Abbas'ın gördüğü, anlattığı bayram namazı da Gefir İbn-i Salt'a ait arazinin yanı başında bulunan bir yermiş ve Müslümanlara önce hitap ediyor. Biliyorsunuz bayram namazına kadınlar da çocuklar da hepsi geliyordu. Hatta namaz kılamayacak olan kadınlar, hayızlı kadınlar da gelir, namaz safın dışında beklerlerdi. Ve kadınlara da vaaz, öğüt, nasihat verdi Efendimiz. Onlar da öğüt konusu sadakaydı ve küpeleri ya da yüzükleri ne varsa Efendimiz için Bilal'in açtığı elbisesine bıraktılar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.